Herkese merhabalar dostlar. Bu bölümde inanılmaz güzel hem günümüze hem de tarihi bir yolculuğa çıkacağınız muhteşem bir etkinliğe tanık olacaksınız. Kekova Tekne Turu. Yolculuğumuz boyunca Kekova Adası civarında birbirinden güzel efsane koyları beraber keşfedeceğiz. Lafı daha fazla uzatmadan haydi başlayalım. Evet, Kaş'ta gezilecek yerlerde bugün sizleri muhteşem bir Kekova tekne turuna götüreceğim. Kaş denince tabii akla Kekova, Simena bunlar da geliyor hemen. Ve şimdi biz de bugün Kekova tekne turuna katılacağız. Heyecanlıyım. Bakalım nasıl olacak ama çok yani doğal güzellikler bizi bekliyor gibi geliyor bana. Kekova tekne turunu biz Kaş merkezinde bir seyahat acentesinden yetişkinler için kişi başı yedi yüz T L, çocuk için üç yüz elli T L'ye aldık. Tur fiyatları yedi yüz ila bin T L arasında değişiyor. Turunuzu isterseniz siz de bir acenteden ya da aşağıda bulacağınız linkten Kaş seyahatinizin öncesinde online olarak satın alabilirsiniz. Yaz sezonunda genelde tekneler dolu oluyor. Sorun yaşamamak adına turunuzu seyahatinizden en az bir ay önce almanızı tavsiye ederim. Eğer son dakikaya bırakırsanız istediğiniz tekneyle tura katılamayabilirsiniz. Nitekim bizim satın aldığımız turda Üçağız Limanı'ndan başlıyor. Üçağız Limanı'na kadar acentenin ayarladığı yedi yüz T L'ye dahil olan otobüs yolculuğu ile varıyoruz. Bu otobüs yolculuğu olmasa tur daha eğlenceli olabilirdi. Bu sebeple turunuzu Kaş Limanı'ndan kalkan teknelerden seyahatinizin öncesinde almanızı tavsiye ederim. Kekova tekne turumuza başladık. Şimdi birkaç ee, koyu gezeceğiz. Akvaryum koyuyla başlayacağız. Sırasıyla size anlatacağım. Şimdi Kekova Limanı'ndan hareket ettik. Biz direkt Kaş'tan değil Kekova'dan hareket eden gemileri tercih ettik. Bunun sebebi de buraya kadar geliş gemiyle iki saat ama arabayla da kırk dakika falan. O yüzden böyle gelmeyi tercih ettik. Akvaryum koyu. İlk durağımız efsane güzellikteki Akvaryum koyu. Akvaryum koyu Kaş'ta yer alan muhteşem bir doğal güzelliktir. İsmi berrak ve turkuaz renkteki deniziyle bir akvaryumu anımsatmasıyla bilinir. Koy sakin ve huzurlu bir atmosfere sahip olup ziyaretçilere unutulmaz bir deneyim sunar. Akvaryum koyu Kekova tekne turundaki ilk durağımız. Koyun etrafını çevreleyen yemyeşil ağaçlar ve dağ manzarası burayı doğa severler için bir cennet haline getirir.
Turumuzun birinci etabı olan Akvaryum Koyu'na geldik. Çok güzel bir plaj. Burada kırk dakikalık bir molamız var ve kırk dakika boyunca isteyen yüzebiliyor, isteyen teknede zaman geçirebiliyor. Güzel bir koy, muhteşem. Şöyle göstereyim size etrafı ve tabii birazcık da drone çekmeye çalışacağım, bakalım. Akvaryum koyu güneşlenmek, yüzmek ve sadece dinlenmek için ideal bir mekandır. Burada kırk dakikalık bir yüzme molası veriyoruz. Bu güzel koy, Kaş'ın en popüler turistik yerlerinden biridir ve tatilcilerin gözdesi haline gelmiştir. Esmeralda Koyu. Efsane akvaryum koyunu geride bırakırken Mehmet Kaptan dümenimizi diğer bir muhteşem güzellik olan Esmeralda Koyu'na çeviriyor. Esmeralda Koyu Türkiye'nin az bilinen muhteşem doğa harikalarından biridir. Koy berrak ve turkuaz renkteki deniziyle bir doğal havuzu andırır. Esmeralda Koyu'nun etrafını saran yeşil ağaçlar ve dağ manzarasıyla birlikte huzurlu ve sakin bir atmosfer sunar. Bu da doğa tutkunları için koyu adeta bir cennet haline getirir. Burada bir saatlik bir mola veriyoruz. Molanın yarım saati yemek için, yarım saati de yüzmek için. Yemeğimizde enfes lezzetli bir tavuk ızgara, bulgur pilavı, mücver ve salata bizleri bekliyor. Hemen burada hatırlatayım, teknede içeceklerimiz ekstra ücret karşılığında. Dışarıdan içecek getirmek su da dahil kesinlikle yasak. Güneşlenmek, yüzmek veya sadece dinlenmek için ideal bir yer olan Esmeralda Koyu, Kekova Tekne Turu'nun en popüler turistik noktalarından biridir ve tatilciler arasında favori bir noktadır. Batıkşehir ve Kekova. Kekova Tekne Turu'na tam yelken devam ediyoruz. Bu muhteşem yolculukta birbirinden güzel birçok tarihi eser ve koyu gerimizde bırakıyoruz. Yolumuzun üstünde Tersane Koyu'nun da ilginç tarihini öğreniyoruz. Batıkşehir boyunca rehberimizin anlatımıyla bu dünyaca ünlü güzelliği geziyoruz. Şehire geldik.
Bir yapı göreceksiniz. Bu L şeklindeki yapı eski bir ticari olarak geçerdi ama depremlerden dolayı suyun altında kaldığından dolayı şu anda suyun işlemleri görüyorsunuz arkadaşlar. Bu L şeklindeki yapının yaklaşık olarak elli metrelik uzunluğu bulunmakta ama depremlerden dolayı kırılma yaşandığından dolayı yaklaşık olarak yirmi beş ile yirmi altı metrelik uzunluğu kalmış bulunmaktadır. And look at my right side, as you can, as you can see this L type is this L type is a large and old harbor.
Burası eski tersane.
Onun ardından teknemize hemen ön tarafa doğru bakacak olursak bölgenin iç tarafında kare şeklinde bir yapı göreceksiniz.
Eski liman.
Bu kare şeklindeki yapı eski bir buzdolabı olarak geçerdi. Buraya buzdolabı denmesi nedeni içinden çıkardığı kaynak sularından dolayı buraya gelen misafirler, burada yaşayan yerliler eşyanı buraya koyarak bir gün sonra soğumuş bir şekilde alırlardı arkadaşlar. And look at my right side, as you can, as you can see this square type is this square type is a large and old fridge. Daha sonra teknemize hemen sağ tarafa doğru bakacak olursak da merdivenleri göreceksiniz. Bu merdivenler Batıkşehir'in en büyük antene gelmiş bulunmaktadır. Bu merdivenler aynı zamanda suyun altına doğru devam etmektedir arkadaşlar.
And look at my right side, as you can see, this stairs is the, this stairs is a continued under the water. Yaklaşık olarak iki bin beş yıl önce deprem yaşanıyor ve şu anda sağ tarafımızda görmüş olduğumuz Kekova Adası anakaradan tamamen ayrılarak Antalya'nın uzantısı haline gelmiş bulunmaktadır. Yaklaşık olarak uzunluğu yedi nokta dört kilometredir ve bölgenin en yüksek yaklaşık olarak yüz sekiz ile yüz on sekiz metrelik uzunluğu bulunmaktadır. Kekova Adası bazı tarih kitaplarında Kakava Adası veya Eski Likya döneminden kalma Dolcesi Antik Şehri olarak geçerdi. Ama şu anda günümüzde buraya tamamıyla Kekova Adası denmektedir. Buraya Kekova Adası denmesi nedeni bölgedeki kekiklerden ve ovalardan gelmektedir. Normal olarak günümüzde buranın genel ismi Kekova olarak geçer ama buranın yerli halkı hızlı bir şiveyle konuştuğundan dolayı buranın ismi tamamıyla günümüzde Keko olarak kalmış bulunmaktadır. Daha sonrasında Romalılara ilk yapılardan bahsedecek olursak size. Hemen şu an teknemizin ön tarafına doğru bakacak olursak, birazdan aynayla göstermiş olduğumuz yere bakacak olursanız eski Roma hamamlarını göreceksiniz. Bu Roma hamamları o dönemlerde veba hastalığı çok yaygın olduğundan dolayı buraya gelen misafirler ilk olarak birazdan görecek olduğumuz hamamlarda kalıp daha sonra şehrin içine girerlerdi. Ve yine aynı şekilde şehirden çıkarken de birazdan görecek olduğumuz hamamlarda kalıp daha sonra şehri terk ederlerdi. Aslında o dönemlerde ne yapıyor lan bu? Aslında o dönemlerde Romalılar bu hastalığa çok fazla inanmazlardı. Bunu yapmalarının asıl nedeni şehre giren insanlar şehri kötü şans getirmemesi adına ve şehirden çıkan insanlar da şehrin iyi şansını götürmemesi adına yaparlardı bunu. Şu anda bulunmuş olduğumuz bölgede üç farklı imparatorluk yaşamıştır. Bu imparatorluklar sırasıyla Likya, Roma ve Bizans İmparatorluğu olmak üzere. Az önce görmüş olduğunuz taşların şekilde kazılmış yapılar Likya İmparatorluğu'na aittir. Taşlar taşınarak daha verimli hale gelmiş yapılar da Roma İmparatorluğu'na aittir arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar hemen teknenin sağ tarafına doğru bakacak olursanız az önce bahsetmiş olduğumuz hamamları görebilirsiniz. And look at my right side, you can see old Roman bath. Şu an hemen teknenin sağ tarafında arkadaşlar bu hamamları görebilirsiniz. Bu hamamların hemen sol tarafına doğru bakacak olursak da bu hamamların kazanını da görebilirsiniz arkadaşlar. Buranın içine odunlar koyularak, ateşler yakılarak suların ısınmasını sağlıyorlardı.
Daha sonrasında bölgenin üst taraflarında su sarnıçları bulunmaktadır. Bu su sarnıçları yağmurlar sonucu birikerek birazdan gösterecek olduğumuz kanallardan akarak evlerin su ihtiyacını karşılarlardı. Şu anda size iki farklı su kanalını göstereceğiz. İlk olarak dikey şekilde su kanalını görüyorsunuz şu anda. And look at my right side is you can see large water canal. Daha sonrasında bu su kanalının hemen sol tarafa doğru devam edecek olursak da ikinci su kanalını görebilirsiniz. Yani yatay şekilde olan su kanalını görebilirsiniz. Şu anda aynen göstermiş olduğumuz yere baktığınızda. And look at my right side you can see second water canal. Daha sonrasında arkadaşlar bu su kanalının hemen sol tarafına doğru bakacak olursak da eski küçük bir adet su sarnıcı görebilirsiniz. And look at my right side is you can see large water tank. Daha sonrasında teknemize hemen sağ tarafına doğru bakacak olursak üçgen şeklinde bir yapı göreceksiniz. Bu üçgen şeklindeki yapının içinde kare şeklindeki yapılar evlerin tavanları ve tavanlarını oluşturmak üzere burada kalaslar koyuyorlardı arkadaşlar. And look at my right side is you can see this square type, this is this square type is a large house, top floor and on the floor put, put the put the brick. Daha sonrasında hemen sol tarafa doğru bakacak olursak da kayaların içine oyulmuş yapılar görüyorsunuz. Bu kayaların içine oyulmuş yapılar da arkadaşlar evlerin aydınlatma, aydınlanması için buranın içinde de kandiller koyuyorlardı arkadaşlar. Daha sonrası bölgenin üst tarafına doğru bakacak olursak da eski Roma döneminden kalan bir ev görebilirsiniz. And look at the upside is you can see old Roman house. Likya tarihinden bahsedecek olursak şu anda bulunmuş olduğumuz bölgede, yani Dolces Antik şehrinde Likyalılar yaşarken Romalılar ufak bir harekatı başlatıyor ve şu anda sağ tarafımızda görmüş olduğumuz ve suyun altında kalan Dolces Antik şehrinin Likyalıların elinden alarak tamamen Roma altına geçmiş bulunmaktadır. Likyalıları teslim olmak üzere buradan Santos Antik geçiyor ve Santos Antik kentleşmeye başlıyorlar. Uzun yıllar sonucu Santos Antik kentleşmeye başlayan Likyalılar bu sefer acımasız Persler tarafından bir saldırı uğruyor ve onlardan Likyalıları son çare olarak teslim olmaklarına büyük bir ateş yakıyorlar ve yaklaşık olarak üç yüz kişi ateş atlayarak ilk toplu intihar etmişlerdir. İlk olarak kadınlar ve çocuklar ateşine atlıyor, daha sonrası erkeklere krallar olmak üzere. Daha sonrasında teknemizde hemen sağ tarafına doğru bakacak olursak, yani sağ tarafına doğru bakacak olursanız büyük kare şeklinde bir yapı göreceksiniz. Bu büyük kare şeklindeki yapı eski Roma Kilisesi'nin ana giriş kapısıdır. Kapının arkadaşlar üst tarafında bir de çatlak bulunmaktadır. Bu çatlağın hemen bir karış sağ tarafına doğru Ömer abi. Bu çatlağın hemen bir karış sağ tarafına doğru bakacak olursanız da eski küçük bir Roma haçı görebilirsiniz arkadaşlar. Kapının üst tarafında kemerli bir alan bulunmakta. Bu kemerli alanın hemen alt tarafı çatlağın bir karış sağ tarafına doğru bakacak olursak bu eski haç işaretini görebilirsiniz. And look at the my right side is you can see big square type. This is the big square type is the Roman Mosque entrance door.
Dileriz tüm misafirlerimiz görmüştür arkadaşlar bu işaretini. Onun ardından teknemizde hemen yine aynı şekilde sağ tarafa doğru bakacak olursak, yani şu anda aynı aynı göstermiş olduğumuz yere bakacak olursanız yan yana küçük şekilde kare yapılar göreceksiniz. Bu yan yana küçük şekilde kare yapılar az önce bahsetmiş olduğumuz üçgen şeklindeki yapının bir benzerliği olarak buraları da evlerin tabanlarını ve tavanlarını oluşturmak üzere burada kalaslar koyuyorlardı arkadaşlar. Batıkşehir'de anlatacak olduğumuz önemli yapılar, bilgiler buraya kadar da ama Batıkşehir kalıntıları hala devam etmektedir. Teknemiz Dolce Antik Şehri'nin sol tarafından süzülürken dilerseniz Batıkşehir kalıntıları izleyebilirsiniz arkadaşlar. Birazdan rotamızı Kaleköy Simena'ya çevireceğiz. Teknemizden ön tarafı Kaleköy Simena'yı gösterdiği zaman Kaleköy Simena'ya size bilgiler vereceğiz. Tüm misafirlerimize iyi seyirler dileriz. This is two thousand five hundred years ago is doing earthquake dissolved this under the water. The same like the Middle Atlantis, is a real Atlantis. This line is a three empires, empires example Latin, Roman and then Byzantine. This is the Kekova Island, other name is the Kakao Island, and the Latin language name is the Dolce Ancient City. This is sunken city is finished now, now we are going to Castle Village. My button front of the show the Castle Village, we give it info is have fun.
Bu antik şehir Likya dönemine kadar uzanan köklü bir geçmişe sahiptir. Batıkşehir'in en büyük özelliği yerleşimin deniz altında kalmış olmasıdır. Bir zamanlar burada bulunan binalar depremler ve doğal afetler sonucunda sular altında kalmış ve günümüze kadar bu şekilde korunmuştur. Bu nedenle Batıkşehir aynı zamanda sualtı şehri olarak da bilinir. Arkeologlar ve tarih meraklıları için büyük bir ilgi odağı olan Batıkşehir, ziyaretçilere geçmişe yolculuk yapma fırsatı sunmaktadır. Batıkşehir'i keşfederken doğal güzellikleri etrafında adeta cezbediliyoruz. Batıkşehir yolculuğu boyunca tarihi dokunun büyüleyici ve güzelliğinin tadını çıkarabilirsiniz. Batıkşehir ziyaretimiz sonrasında rehberimiz kalan yemekleri Kekova Adası'nın sakinleriyle paylaşıyor. Adada yaşayan keçilerin de düşünülmesi hepimizi çok mutlu ediyor. Kaleköy Simena. Muhteşem güzellikteki sualtı şehrini geride bırakarak yönümüzü yolculuğumuzun diğer birincisi Kaleköy Simena'ya çeviriyoruz. Kaleköy çok özel ve tarihi bir köydür. Antik Simena şehrinin kalıntılarına ev sahipliği yapmaktadır.
Kaleköy Simena'yı göreceksiniz. Kaleköy Simena karadan ulaşımı olmayan tek köydür ve sadece denizden ulaşım vardır ve yaklaşık olarak arkadaşlar yüz elli iki yüz kişi nüfusu bulunmaktadır bu köyün. Daha sonrasında köy içindeki olacak aktivitelerden bahsedecek olursak size. Bölgenin üst tarafına doğru bakacak olursanız eski Roma döneminden kalma Simena Kalesi'ni göreceksiniz. Dilerseniz bu Simena Kalesi'ne çıkabilirsiniz arkadaşlar. Şu anda Turizm ve Kültür Bakanlığı'na bağlı olduğundan dolayı yetmiş beş lira girişte bulunmaktadır. Eğer yanınızda müze kartınız varsa da ücretçe girebilirsiniz bu kalenin içine arkadaşlar. Onun ardından kale içindeki yapılardan bahsedecek olursak size.
Osmanlı dönemine ait ondan dolayı da bölgenin üst tarafında eski Osmanlı döneminden kalma bir ev top bulunmaktadır arkadaşlar. Dilerseniz bu topun yerine ilk orada fotoğrafı çekinebilirsiniz. Onun ardından kalenin hemen sağ tarafına doğru bakacak olursak yan yana toplu şekilde kral mezarlarını göreceksiniz. Bu yan yana toplu şekilde kral mezarları az önce bahsetmiş olduğumuz toplu intihardan kalma kral mezarlarıdır. Toplu intiharda intihar eden kral ve ailesi şu anda görmüş olduğumuz mezarları görmüştür arkadaşlar. Oranın diğer ismi aynı zamanda Nekropolis Antik Kenti. Nekropolis Antik Kenti yani Ölüler Şehri olarak da geçmektedir arkadaşlar. Daha sonrasında bölgenin hemen sol tarafında eski Likya döneminden kalma Antik Lake bulunmaktadır. Dilerseniz arkadaşlar bu lake'e ilk orada fotoğrafı çekinebilirsiniz. Dahi tamamen suyun içindedir ve deniz seviyesi tamamen yapacak hizanızda olduğundan dolayı telefonunuzu ilk orada fotoğrafı çekinebilirsiniz arkadaşlar. Daha sonrasında bölgenin içinde gezerken birçok insan karşılaşacaksınız. Dilerseniz bu esnaflardan doğal ürünler, hediye eşya benzeri elbiseler de alabilirsiniz. Daha sonrası bölgenin meşhur el yapımı dondurmaları bulunmaktadır. Bölgenin meşhur el yapımı dondurmaları bulunmaktadır. Teknemiz hemen Hasan Deniz Restoranı açtıktan sonra bölgenin meşhur el yapımı dondurmalarını dilerseniz Hasan Deniz Restoranı'ndan yiyebilirsiniz arkadaşlar. Günlük olarak yapılmaktadır. Bu dondurmaların yaklaşık olarak yedi farklı çeşidi bulunmaktadır.
Bu eski şehir Likya dönemine kadar uzanan köklü bir tarihe sahiptir. Kaleköy adını üstünde bulunan kaleye borçludur. Bu kale tarihi bir kule olarak bilinir ve ziyaretçilere eşsiz manzaralar sunar. Burada bir saatlik bir mola daha veriyoruz. İsteyenler yüzebiliyor ve isteyenler de kaleye girip tarihin tozlu yollarına balıklama dalıyor. Kaleköy Kalesi'ne giriş yetmiş beş Türk Lirası. Müze kartınız varsa ücretsiz bir şekilde kaleyi gezebiliyorsunuz. Köy dar ve taş köşeli sokakları, geleneksel evleri ve tarihi yapılarıyla görülmeye değer bir yerdir. Kaleköy'ün kendine özgü harikulade ev yapımı dondurmasını tadıyoruz. İsterseniz siz de bu efsane tadı deneyimleyebilirsiniz. İsterseniz Kaleköy'e yakın Üçağız Limanı'nda ya da Kaleköy'de butik bir otelde konaklayabilirsiniz. Ayrıca Kaleköy'e ulaşmak için bizim gibi Kekova tekne turunu tercih edebilirsiniz. Bu kale Bizans İmparatorluğu döneminde inşa edilmiş olup günümüzde hala ayakta kalmıştır. Kalenin tepesine çıktığınızda muhteşem Akdeniz manzarasının keyfini çıkarabilir ve bölgenin tarihini hissedebilirsiniz. Gökkaya Koyu. İnanılmaz tarihi yolculuğumuzun ardından bu sefer yönümüzü diğer bir efsane koy olan Gökkaya Koyu'na çeviriyoruz. Burada da kırk dakikalık bir yüzme molası veriyoruz. İsteyen konuklar muhteşem koyda su sporları etkinliğine katılıyorlar. Gökkaya Koyu, Kekova'nın büyüleyici bir parçasıdır ve doğal güzelliği ile görenleri etkilemektedir. Koyun kristal berraklığındaki suları ve muhteşem manzarası ziyaretçileri kendine çekmektedir. Gökkaya Koyu adını üzerinde bulunan Gökkaya Mağarası'ndan almaktadır. Bu mağara koyun tam ortasında yer alır ve ziyaretçilere benzersiz bir deneyim sunar. Mağaraya teknelerle ulaşmak mümkündür ve içerisindeki doğal güzelliklerin tadını çıkarmak için dalış yapabilirsiniz. Gökkaya Koyu sakinliği ve doğal dokusuyla huzur veren bir mekan olarak öne çıkmaktadır.
Burç Koyu. Muhteşem ötesi Gökkaya Koyu'nu geride bırakırken rotamızı sağlıklı killeri ve dağlardan gelen soğuk su banyosu ile meşhur Burç Koyu'na çeviriyoruz. Burç Koyu'nda dağ suyuyla karpuzumuzu soğutuyoruz ve afiyetle yiyoruz. Burç Koyu, Kekova Adası'nın güneybatısında yer alan bir koydur. Bir doğal güzellik, kristal berraklığındaki suları, nefes kesen manzaraları ve yüzme, şnorkel ve dalış gibi aktiviteler için harika fırsatlar sunar. Burç Koyu etrafındaki muhteşem doğal manzaralarıyla da dikkat çeker ve doğa severler ve huzur arayanlar için ideal bir destinasyondur. Bu koyda kendinizi sakinleştirici bir atmosferde kaybolmuş gibi hissedeceksiniz. Hamidiye Koyu. Artık mükemmel güzellikteki Kekova tekne turumuzun son durağı olan Hamidiye Koyu'na varıyoruz. Bu koyun muhteşem doğal güzelliği yanında acıklı olduğu kadar milletimize gurur veren bir hikayesi var. Arkeoloji dünyasının önemli kalıntılarına sahip olan Kekova'da gezebileceğiniz koylardan bir tanesi de Hamidiye Koyu'dur. Bu koy tarihi açıdan ayrı bir öneme sahiptir. Koy ismini tarih dönemlerinde savaşta yer alan bir kruvazör olan Hamidiye'den almıştır. Hamidiye adlı kruvazör, Balkan Savaşı sırasında Rauf Orbay kontrolünde olduğu sırada buradan geçerken koy kıyılarında gizlenmiş ve geçen düşman gemilerini vurmuştur. Bu nedenle ismi Hamidiye Koyu olarak kalan özel bölge günümüzde hala birçok geminin demir attığı koy olma özelliğini taşır. Bugün hala koy sakinleri Rauf Orbay'ın askerlerinin kayalara çizdiği Türk bayraklarını onları hatırlamak ve anmak için her yıl boyamaya devam ediyorlar. Ve tabi Hamidiye Koyu Kekova tekne turunun da önemli bir parçası olarak yerini alıyor. Artık yavaş yavaş akşam oluyor. Tekne turunun sonuna yaklaşıyoruz. Muhteşem doğal güzelliklerle Kaleköy, Simena ve Batıkşehir'i geride bırakarak başlangıç noktamız olan Üçağız Limanı'na dönüyoruz. Turumuz sabah saat ondan akşam on sekize kadar sürüyor. Sonuç olarak Kekova tekne turu Kaş'ı ziyaret eden herkesin yapması gereken muhteşem bir etkinlik. Biz ailece verilen hizmetlerden ve gördüklerimizden çok memnun bir şekilde otelimizin yolunu tutuyoruz. Bu muhteşem servisi veren Mehmet'in teknesi kaptanı, Mehmet Kaptan'a, rehberimize ve tüm mürettebata teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu bölümü burada kapatırken dostlar, izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bana ve kanala vereceğiniz destekten hiç şüphem yok. Sorularınız olursa bana sosyal medyadan ve yorumlardan ulaşabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmanızı, halen abone olmadıysanız da kanala abone olmanızı rica ederim. Bir sonraki serüvende buluşuncaya dek kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın, mutlu olun, hoşça kalın.